Özcan'ın uyuşturucu sattığı mekanlardan birisi. Hilmi her hafta tahsilat için buraya geliyormuş müdür.
Hilmi gelince takibi alacağız. O da bizi eninde sonunda Özcan'a götürecek.
45-43, duyuyor musun beni?
Dinliyoruz müdürüm.
Dikkatli olun çocuklar. Hiçbir şekilde dikkat çekmeyin. Özcan'ı yakalamak için son şansımız. Sakın heba etmeyin.
Merak etme baba.
Hadi kolay gelsin.
Gelen var.
Hilmi bu.
Özcan'ın bir numaralı adamı.
Sonunda düştün elimize.
Hoş geldin Hilmi abi.
Sattın mı lan hepsini?
Sattım abi. Allah bereket versin.
İyi aferin. Hasılat fena değil.
Geç otur abi, hemen sana kıymalı pide börek yaptık. Yeni çıktı, taze taze.
Yok. Pide sevmem ben. Yeni parti mallarını akşam alırsın. Hadi eyvallah.
Aldı parayı.
45-43'ten merkeze Hilmi'yi takibe başlıyoruz.
Tamam, tamam. Dikkatli olun. Fazla yaklaşmak yok.
Anlaşıldı müdürüm.